Selam arkadaşlar, yeni videoda sizlerleyiz. Bugün yepyeni bir Age of History 2 videosu daha karşınızdayız. Bugün yanımda kuzenim Mustafa da var. Mustafa, bir ses ver bakalım.
Merhaba arkadaşlar.
Azıcık bağır oğlum. Azıcık sesin de gelsin.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, biraz heyecanlı var arkadaşımız. Uzun süredir video atamıyordum. Yoğun bir dönemdeydim. En son hatırlarsanız ki Rus İmparatorluğu'nun içinden geçiyordu Birleşik Krallık.
<clears throat>
Ama bayağı atmış Ruslar yani Birleşik Krallığı topraklarından. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz oyunumuza. Fakat biraz ordu basmamız gerek. Çünkü bana sorarsanız Birleşik Krallığı açacak buradan Ruslar.
Evet.
Bir topraklara bakalım. Evet, sadece şuradaki ufak kısmı alabilmiş. Sanki şurada da hafiften bir savaşıyorlar ama emin değilim.
Evet.
Turlarımızı atlayalım. Para gelsin azıcık.
Aramız sence iyi mi şu an?
Dostlar oyunu çok bilmiyor. <laughs> Kuzenim de. Evet. Hmm. Oyunun başında hatırlarsanız bayağı kasıyor. Ne oldu lan oyuna? Heh. Evet. Osmanlı Avusturya'nın içinden geçtiği için çok bu derdimiz olmayacak. Burada Osmanlı'yla zaten aramız iyi. Fransızlar bize savaş açmaz diye düşünüyorum. Çünkü onlardan 200 bin dersek mesela 3 kat daha büyük bir ekonomiye sahibiz. Konuşamadım. Onun dışında da zaten Ruslara savaş açarsak hiçbir sıkıntımız yok.
Ülkeye Cumhuriyet gitti.
Aynen.
<laughs> Evet, ne yapacağız?
Evet, şimdi şuradan ordu basmaya devam edelim.
Evet. Ne icraatlar yapacağız?
Ruslarla gireceğim. Oğlum, nüfus diye bir şey yok lan şu toprakta. İstihdam edilebilir nüfus haritamızı açalım. Güçlü Alman orduları. Oğlum, hep burada mı lan nüfus? Kiel liman üzerinden yollarız orduyu. Tüm para bitti zaten anasını satayım bir ordu basıp da.
Oo, hakikaten.
Evet dostlar. Şimdi bu orduyu parçalayalım azıcık, bölelim şuradan.
İş var ya.
Ya bölmeyelim, direkt tek bir toprağa yolla.
Sen bütün orduları oraya basmışsın. Buraya yönlendirmişsin daha doğrusu.
Oğlum ne oluyor bu oyuna ya? Ah ulan, Steam'den alsam ne olurdu Aras ya.
Neden böyle bir şey yaptın? Neden böyle bir şey yaptın?
Neden olmaz?
Ya soruyorum.
Ulan niye ben BlueStacks'ten aldım Mustafa? <laughs> Güzel bir yorum bekliyorum.
Steam'dekiyle buradaki aynı değil ama.
Değil işte, neden buradan aldım ben? Çok aptallık ettim arkadaşlar yani. İki kuruş.
Ama sen bunu mu oynamak istiyorsun, ötekini mi oynamak istiyorsun?
Oğlum, aynı oyun zaten.
Aynı oyun değildir. Tasarlık farklıdır ya.
Sen başka bir şeyle karıştırıyorsun bence Age of History'yi.
Yok, aynı mı?
Aynı galiba, tuş atamaları falan var. Bildiğim kadarıyla.
Neyse, tamam.
Bir de daha pahalı.
Bu çünkü
Bu 35 liraya mı ne aldım buradan? BlueStacks'ten. Orada 100 lira, 100 liraydı. 102 lira mıydı?
ben hemen bakıyorum arkadaşlar kendi telefonumda.
Öyle bir şeydi. Steam'den bak bakayım kaç liraymış.
Senin telefonundan.
Bir de tuş atamaları var galiba. Mesela Space'e basınca tur atlıyor.
Aa, sen yeni şifre koymuşsun.
Ha, bekle bakma.
Evet. O nasıl İngilizce? <laughs>
Şöyle turları atlayalım. Bir dakika dostlar.
Yok biz. Sen devam et ya. Sen devam et devam. Ben bakıyorum. Halk memnun mu? Bakalım. Halk memnuniyet oranı.
Yorumlara falan da baksana. Buradan yorum oku sen bize. Steam sayfasından.
Evet, yorum okuma.
Oğlum, Age of History 2 yazsana direkt.
Tamam, sen devam et.
Evet, ordu basmaya devam ediyoruz dostlar.
3 dolar.
3 dolar.
Evet.
İşte 100 lira mı ne?
Baktım. Evet. Oyun gerçekten de aynı.
Yorumlara baksan, yorum oku bize.
Evet. Yorumlara bakıyoruz.
Ben de şuradan ordu basımlarına devam ediyorum.
Demiş ki saçma sapan bir oyundur kendisi. Sen devam et.
Kısa yorumları oku.
Koskoca Rusya'ya küçücük bir ülke için aylar boyu uğraşabilirsiniz. Savaşta o devleti alt etmek için ülkeler size herhangi bir diplomatik bir sebep olmadan sebepsiz bir şekilde saldırabiliyor ki bu en saçma olaylardan birisi.
Biraz sesli oku.
Adamın ilişki iyi olan biri olur, ona saldırırsın, o zaman sana saldırı anlamlarında sebepsiz Almanya oynuyorum. Misal Afrika ülkeleri bana koalisyon kuruyor. Çok saçma. Oyunda ekonomi mantığı da yok. Araştıra tıklıyorsun ve araştırmaya
Mesela şu Afrika devleti bana savaş açıyor meselesi çok mantıklı.
gelen yüksek
Ben başka zaman mesela oynuyorum burada. İşte Almanya'yı seçtim mesela. Gidiyor Zambiya bana savaş açıyor. Allah aşkına yani. Güney Amerika, Güney Afrika'daki bir devlet neden Almanya'ya savaş açsın? Birisi bana buradaki mantığı söylesin. Okumaya devam etsen.
Geliri yüksek düzeyde artıyor. Fabrika ve insanların çalışabileceği herhangi bir şey yapmanız gelirinizi yüksek bir oranda değiştirmeyecek ya da ülkenize büyük bir katkısı olmayacak. Ya da herhangi bir kendine bile faydası olmayan ülkeleri saldırırken bir boşluk oluyor. Arada adam fırlıyor, tüm ülkeye onar onar giriyor. Bu da çok saçma bir sistem. Getirilmesi lazım kesinlikle. Kısacası çok saçma bir oyun kendisi ama boş zamanlarda zaman öldürmek için oyuna gelirseniz. Ama böyle 3000-4000 saat oynayacak bir oyun değildir kendisi. Çok haklı bence yani.
Dur dur. Birkaç tane daha okuyorum.
Evet, okuyayım hemen.
Bekle dur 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 dur.
Hemen okuyayım.
Ya oğlum, bekle, bir yorum tavsiye.
Çin ile Rusya neden hep savaş açıyor birbirlerine amına koyayım? Veya amuk Mısır'ı açma savaş artık demiş.
Göz küfürleri sansürlesen. Evet, bu da mesela mantıklı. Mesela modern dünyada hep Almanya ile Fransa savaşıyor. Hep onu görüyorum. Rusya ile Çin de savaşıyor. Hep de Çin kazanıyor genelde.
Oyun güzel ama orduyu ilerletemediğim için oyunu iade ettim. Muhtemelen benim salaklığım, siz olun ya.
Güzel güzel. Aa, <laughs> adamlar yazacak bir şey bulamamış.
2000 civarı tur geldikten sonra ilişki bug'ı yiyorsunuz ve oyun çöp oluyor. Acil düzelmesi gerek. Biz kaçıncı turdayız?
Ben de mesela şey olmuştu. Mobil kanalında arkadaşlar Türkiye ile Avrupa fethi yapıyordum ben. Orada bininci tura gelince oyunda bir bug oldu. Ben Japonya olarak oynadım orada. Japonya'ya attı. Sonra farklı bir devlet attı. Bir türlü Türkiye ile oynayamadım hiç. Böyle saçma sapan bir şeyler olabiliyor.
Evet arkadaşlar, neyse, tamam artık. Dikkatimizi dağıtmayalım. Devam edelim. Şu an
Kaç ordumuz var şu an bizim? 123 bin.
wow.
Rusların ekonomisi kaç? 230 bin. Biraz daha basalım, garanti olsun ya.
Sen Ruslara mı dalacaksın?
Evet. Oğlum, niye Ruslar sınırında ordu tutayım o zaman?
Desene. Bir demin ben sana sordum mesela niye burada ordular diye, cevap versene.
Oğlum, belli olmuyor mu sence? İngiltere'ye dal dedi Mustafa. Bakalım.
Hayır, pardon, İngiltere demişim.
Oğlum, aramız iyiymiş.
Hayır hayır. Şura ne?
Oğlum, Avusturya ile Osmanlı savaşı.
Dur.
Bu savaşı bölmeyelim biz.
Yok ya, yukarı çıksana şu.
Oğlum, Ruslarla savaşacağız işte şimdi.
E demin burada başka bir devlet var sanki.
Ha, Britanya'nın toprakları vardı, onu geri aldı Ruslar.
Ha, ben de diyorum oraya da al diyecektim de. Almış ya. O zaman evet, Ruslara da alalım artık. Ben de Aras'ın telefonu inceliyorum.
Evet. Bu, kaç ordu var şu an? Savaş açalım mı ya? 128 bin diyor. 130 bine tamamlayalım, savaş açalım.
Evet arkadaşlar, hadi. <laughs> Evet.
Şuralarda biraz daha ordu basalım. İki toprakta da 519 bin, 519 ordu.
Ay,
129 bin ordu. Siz onu 30 bine yuvarlayın. 130 bine yuvarlayın ve Rusya'ya, Rus İmparatorluğu'na savaşımızı ilan ediyoruz.
kamera oturmadı. Büyük geliyor. Ya ha diyoruz.
Evet, şimdi ne oldu lan?
Evet. Kamera.
Oyun bile <laughs> savaşmamızı istemiyor şu an.
Arkadaşlar, bu Aras'ın bilgisayarla ilgili bir sorun değil. BlueStacks'in kendi şeyi. Çok kötü yani.
O da gerçek. Arkadaşlar, mesela ben buradan oyunu açmaya çalışıyorum. Age of History oynayanlar bilir. Normalde bu oyun 5 saniyede açılır yani. Bu yarım saat bekletiyor, açılmıyor, kapatıp tekrar.
Çünkü biz bu bilgisayarla bu
Yani ben neden yani 2 kuruş daha fazla verip Steam'den almadım şu oyunda?
sus. Arkadaşlar, normalde biz Aras'ın bilgisayarında bundan daha yüksek şeyi de oynadık. Yani hiç kasmıyordu. Bu bunda BlueStacks'in sorumluluğu yani.
Bu arada ilk saldırılarımızın hepsi başarılı oldu. Şöyle ordumuzu burada bayağı böleceğiz. Evet.
Ya Bismillah diyoruz.
Evet, Almanız <laughs> ama Müslüman Almanız biz.
<laughs> Evet. Ya Bismillah.
Bu tur Varşova'ya da giriyoruz.
Tamam. Ordularımız çok iyi bir şekilde aldık orayı.
Bu arada arkadaşlar, bir ara isterseniz Steam'deki işte yorumlarını okuruz Age of History 2'nin.
Oy.
Öyle şeyler de yapabiliriz isterseniz. Age of History eleştiri videosu gibi. Yine belki Mustafa olur yanımda.
Evet, saldırılarımız tam hız devam ediyor. Şimdi Ruslardan ne kadar toprak alsak?
Bir şey sorayım ben bir YouTube cahili olarak videoya bir fotoğraf koyuyorsun ya başlığına böyle.
Kapak fotoğrafı.
Heh, nasıl koyuyorsun onu ya? Ben
Ben onu sana gösteririm video sonrasında işte.
tamam. Bir videoyla alakalı. Evet. Çünkü bir tane oyun esnasında bir screenshot al. Onu böyle koyalım.
Onu ben halledeceğim. Kapak fotoğrafını yapıyorum ben zaten.
<laughs> Tamam.
Sen rahat ol.
Tamam. Evet, tamam. Artık oyuna odaklanalım ben. <laughs> Saçma sapan.
Oğlum güneyde fazla ordumuz kaldı. Birazcık kuzeye yönlendirmemiz lazım orduları. Bu arada hiç ordusu yok bu adamların. Britanya nasıl alamıyor? Şaşkınlık içerisinde.
Britanya herhalde.
Şu anda nasıl ilerledik? Ulan şurada Fransa'dan aldığımız bir toprak var.
Orayı nasıl aldın aklına?
<laughs> Sömürge kanka. <laughs> Fransa'nın da ora. <laughs> Sömürge olsun diye almıştım.
Evet. Mükemmel bir şekilde alıyoruz toprakları be.
Şimdi şuradan bakalım Moskova nerede? Gerçi bunların başkenti Petersburg da. Moskova'da değerli bir toprak. Moskova şurada.
Başkente doğru gidelim bence. Bence başkente doğru gidelim.
Başkente de gideceğiz. Moskova gibi önemli bir kente de gideceğiz.
Bence amacım başkent olsun ama tabii.
İyi ki oğlum başkente zaten tam güç ilerleyeceğiz. Moskova'ya da ilerleyeceğiz.
Senin ordular çok aşağıda kalmış biliyor musun?
Evet.
Onları ilerletmek çok zor.
Ama ön hatlarında da ordular zayıf bayağı. Bak şunlar şuraya gitsin.
Evet, işte çok.
Sen şöyle bölelim seni biz. 10 bin 10 bin.
10 bin 10 bin 10 bin üzerinde.
Ne alaka?
10 bin 10 bin.
Sen de kuzeye git şöyle gel. Senin de yarı 10 binin kuzeye gitsin. Kalanı da şu Minsk civarlarına gitsin. Evet. Ordularımızın dağıtımını yaptık. İlerliyoruz.
Evet. Çok iyi.
Surlarımızı atlıyoruz. Tüm saldırılarımız başarılı oldu.
Arkadaki ordularımız da yavaş yavaş öne doğru geliyor.
Aynen öyle. Evet. Alman orduları.
Hakikaten bu Rusya'nın orada.
Üstün Alman ordularına karşı.
Oo, Kiev. Kiev'e değil.
Kiev. Ha şura. Dinamo Kiev.
9 yani ya. Kiev. Arasın mükemmel ÖSYM kalemi. Yo, özel.
Şimdi oğlum burada bayağı az ordumuz kalmış bizim. Şu bir kısmı buraya kaydıracağım ordunun. Şunları ikiye bölelim bakalım. Ne olacak? Burada bayağı az ordumuz kalmış be. Şu orduların hızlıca gelmesi lazım. Şuradan da ordu basıp yollamayı deneyelim bakalım. Evet. Yine tüm saldırılarımız başarılı.
How are you baby?
Öyle umuyorum yani.
Tın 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 tın.
Evet, tüm saldırılarımız başarılı. Britanya bizden askeri erişim istiyormuş. Nine. Almanız ya nine.
Çok iyi bir şekilde ilerliyoruz. Ya bismillah.
Bayağı iyiyiz oğlum. Britanya nasıl bunları yenemiyor ya? Hiç ordusu yok ki oğlum bu adamların.
Başka yerlerdedir.
Oğlum nerede?
Şuralarda falandır.
Oğlum orada Çin var. Belki askeri erişim almış olabilir de. Rusların yani burayı boş bırakmaması lazım. Zaten aramız kötüydü. Ben olsam boş bırakmazdım.
Diyorsun.
Zaten Britanya ile de burada savaştılar oğlum ya. Burada bayağı ordumuz bölündü bu arada. Ya şu Rusya'yı hareket puanım bitti. Ne ara bitti, böyle hareket puanı mı var be?
Acaba puan ne lan? Ben
Ordunun hareket etmesini sağlayan şey. Bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben Aras muza bastı düştü.
Evet arkadaşlar.
<laughs> O yüzden
<laughs> Musti ya.
şaka yapıyorum.
Şaka yapıyoruz arkadaşlar.
Ciddi bir sıkıntı.
Oğlum Britanya, sen manyak mısın? 3595 altın ne lan? Dilenciye mi para veriyorsun? Hayırdır oğlum sana?
Ne için para gönderiyor?
Askeri erişim almak için bize çok az bir para yolladılar. Bu ne oğlum? Sen bir adam ol, ben sana bir hakaret edeyim. Aklın başına gelsin. Ondan sonra ticaret mücaret etsen bana.
<laughs> Hakaret etmek diye bir şey var mı? Ben bilmiyorum da.
İlişkiyi düşürüyor yani bu.
Hakaret et. Resmen böyle gidip <laughs> yazıklar olsun. Evet, hızla ilerliyoruz. Bugün valla
Vallahi başkentlerine kadar geldik bu arada.
bugün Sivit aa dur bak.
Fark etmeden başkentleri şurada, bizim ordular burada.
Bekle, başkente dalarken orduları bir topla bence. Çünkü 160 bilmem ne bölündü baya.
Oha. Oğlum biz bu
44. 44 alamaz bence.
31 orduyla <laughs>
Alamaz alamaz. Görürsün. Nasıl alacak onu?
belli olmaz. Dur lan dur şu orduyu. Ya Rusya'yı işgal etmenin en kötü yanı da bu işte ya. Hep ordunu bölüyorsun. Yani
Bir de bu sıkıntı.
Aa,
Sen bir şey mi basıyorsun yanlış?
ben yanlışlıkla bir şey yapıyorum muhtemelen de. Neyse. Yani kaç milyon orduyla girersen gir illa o ordu yani şu kadar iki seviyelere düşecek.
Evet, arkada 15 bin kişi var.
Hareket puanım bitti.
Olsun. Devam ettir.
Hareket puanı hakaret puanı diyecektim. Birleşik Krallık buraya gelmiş. Burada savaşıyorlar demek ki. Yani gidip oraya, gerçi mantıklı, değersiz topraklarına çıkarmaya bir ordu basamazsın, mantıklı. Ama ama böyle hareket puanı da olmaz be kardeşim be.
Ne oldu? Ne oldu?
Bir şey olmadı oğlum. Fazla ısınmasın diye şarj zaten %100.
Yok şey, neden hareket etmiyorsun?
Şey şarj.
Ha, etmiş.
Hareket puanı bitti oğlum.
Yok.
Böyle hareket puanı mı olur ya?
Aldılar. Aldılar.
Ulan başkentin dibindeyiz.
Aldılar 40 kişi.
31 kişiyle. <laughs>
Ha.
Oğlum var ya, Allah'a emanet duruyor ordular.
Oo, tamam tamam. Dur dur, ordular bayağı iyi ama.
Allah'a emanet duruyorlar. Dost medeniyetmiş.
Yok yok.
Ulan biz seninle ittifak olmayı düşünüyorduk da neyse. Ben sana bir hakaret ettim. Dost medeniyet olmak istedin demek. Böyle aklın başına gelsin.
<laughs> Ben sana bir hakaret ettim.
Sen kimsin oğlum? Gel buraya. <laughs> Hakareti yapıştırdık, akılları başlarına geldi.
Bu hareket puanı gerçekten.
Yani sinir bir şey ya.
Korktum. 100 kişi.
Baksana 200 ordularla falan.
Oğlum 8000'i bölseydin ya.
Öyle, bilmiyorum.
Abi 59 kişi.
59'luk ama arkadan 2000'lik ordu geliyor. Oo, Moskova'ya gelmişiz bu arada.
O ne ara geldi?
M- Moskova'ya 28 artı 31 kişilik ordularla.
Oğlum 28 kişi ne?
<laughs> Belki de 10 kişiyle falan gireceğiz orduya.
Mahalleden adam toplayıp doluyor. 28 kişi.
Hayır, başkentlerine giremedik. Dur. Bir yeri iptal et. 17 ordu. 17 14.
17'yi al. Bence orayı çek. 17'li yeri çek.
Dur. Sen saldırma. Sen zaten çok işlevli bir şey olmayacaksın. 4000 ordu saldırırken zaten yine mi yetmeyecek? Ulan. Hadi ulan. Lan niye saldıramıyorum? Fazladan hareket puanı mı gerekiyor acaba başkente saldırmak için?
Bir falan. Yo, ne ala? Sanmıyorum.
Hmm. Nereye iptal edelim? O başkente girmemiz lazım bu tur. Tamam, siz saldırmayın. Durun. İkinizi de iptal ediyorum ben. Muhtemelen de alamazsınız. Bir dakika dostlar. Evet arkadaşlar.
Evet, bu sefer ben muza bastım.
<laughs> Ya Mustafa'nın telefonu çaldı arkadaşlar.
<laughs> Evet,
Dur lan, başkente gireceğiz biz, dur.
evet. Başkente girdik.
Başkentin çevresine de bir girelim.
Vektör mü? Vektör diye bir şey.
Hadi ulan başkent, hadi be. İmkansızı gerçekleştirmeye çalışıyoruz belki. Evet, çıkarmamız başarılı. Oradaki adayı aldık. Ulan başkenti göstersene direkt.
Alamadım bence ya. Çünkü
Moskova'ya geldik sayılır, evet. <laughs> Moskova'yı çevreliyoruz.
31 kişiyle zafer kazandım.
Bak bak. E, kaç? 59 orduyla Moskova çevreliyoruz anasını.
Oğlum Rusya çok
<laughs> Ve başkentleri boşmuş. Başkentlerine de girdik.
boş muymuş?
Oğlum belli, full doğuda savaşıyor bunlar, belli yani.
Evet, şu an çok
Biz o kadar hazırlık yaptık. Boşa gitti tüm hazırlık ya.
çok saçma bir şey oluyor ama bütün Rusya'yı alırsın böyle götüre götüre.
Yani gerçekteki Rusya'ya bak, şuradaki Rusya'ya bak.
Gerçekte olsa şu an yani Moskova'ya adım bile atamaz. Eskiden olsa
Hadi gel Moskova'ya giriyoruz.
eski eski eskiden olsa ipe dizerdi.
Kaç orduyla? Bak buradan 17. 40 kişi bile etmeyecek orduyla <laughs> Moskova'ya giriyoruz.
Hı,
Evet, buradan da ilerliyoruz.
tamam. Bitti.
Hareket puanımız yine bitti.
Tamam, bence oynat oynat. Gayet iyi hamleler yaptın. Evet. Zaten buraları da alırız büyük ihtimalle. <laughs> Sıkıntı yok. O.
Oo, saldırı geldi ama başarısız. Lan ne oluyor, tövbe estağfurullah.
Kullanıyor mu? Rusya kullanıyor mu yoksa?
Yok, hala ordusu yok, hala mal.
Ama 17 kişiyle alıyorsak akıllanmamıştır. Alabiliriz mi?
Kaç? 45. 40'ı <laughs> buluyormuş ama 50'yi bulamıyormuş.
17 kişiyle orada aldım.
17 ile de. Ulan hiç savaşmayalım ya. Direkt ultimatum verseydiniz ülkeyi direkt.
Yukarı doğru mu gideceğim buradaki?
Evet, Finlandiya'ya da giriyoruz. Artık 500-600'lük ordular yani.
Evet.
44 orduyla da giriyoruz.
İnanılmaz.
38'le de gireriz.
Şu arkadakileri de.
17 ile de gireriz.
Oğlum arkadakileri var git. Şu 15 bini getir ya. 15 bin çok geride kalmış.
Oğlum dur lan. Burada bayağı büyük ordular kalmış. Acaba Ruslarla birazdan barışsak mı ya?
Niye? Bunu alamayacağım.
Çünkü ön hatlarda çok küçük ordular kaldı. Bir yerden sonra geri itmeye başlar bunlar bize. Boş yere toprak kaybı yaşamayalım. Anlatabildim mi?
Daha orduları.
Şuradaki küçük ordular dursun. Önemli değil zaten. Küçük ordular.
Ordular. Ama bence aşağıdan çok potansiyelimiz var. Aşağıdan bütün ülkeyi alırız.
Kırım'a girelim, barışalım. Tamam mı? Kırım şura.
Tamam.
Kırım gibi önemli bir yeri alalım. Barışalım.
Bence de Kırım önemli bir yer. Kırım'a kadar bir de şuraları da alalım. Kırım'ın full etrafını alalım bence.
Bakü'ye kadar, Azerbaycan'a kadar.
Yok yok, o kadar da değil canım.
<laughs> Petrol kaynağı kardeş.
Ama şurayı böyle elimle şu an siz görmüyorsunuz. Şurayı doğru alalım. Şu, sen mouse'la göster.
Yani şöyle Donetsk taraflarını.
Dur, mouse'la göster.
Şuraları diyorsun değil mi? Donetsk falan.
Aynen, oraları alalım.
Bir de şurayı alalım mı şöyle?
Alalım. Şurada <laughs> köprü gibi böyle.
Rostov-on-Don.
İstanbul Boğazı gibi
Buradan buraya geçiş yok bu arada.
yani.
Ordu dolandıracağız.
Adamın
Ulan böyle hareket puanı mı olur be? Hiç vermeseydiniz be kardeşim. Bu neymiş be? Oo. Ciddi bir orduya çıktılar burayı da.
Ben kapatmıyorum.
<laughs> Evet dostlar, başkası geçti.
Arkadaşlar.
Abi yanlışlıkla tur atladım.
Ne oldu şu an?
Yanlışlıkla tur atladım. Böyle bir acemilik olamaz.
Ay, İnanılmaz. Oh,
Bu arada onlar 1945 orduya girdiler. Bize bir gönderme mi yapmaya çalışıyor bunlar?
İnanılmaz şu an.
Kanka barışalım mı? <laughs>
Yap bakayım bunu.
Bir barışalım. Oha. Bekle. Kalan top yok. Şimdi tek tek elimizde seçelim direkt biz. Şuraları versen kanka bana.
Bayağı ya.
Bak şöyle Kırım'a doğru ilerleyelim, tamam mı? Ama şuraları da alalım. Biz bunların başkentlerini de alalım ya.
Yani yani. Vermezler gibi geliyor.
Barış antlaşmasını reddedebilirler, evet. Ama kabul ederlerse mecbur verecekler tabii.
Böyle bir şey varmış. Çok iyiymiş bu.
Diplomasi yapabiliyorsun bu oyunda Mustafa.
Peki yapalım. Arkadaşlar oh maş.
Oğlum bayağı az yıldız varmış ya. Kırım'a da gelemedik tabii.
Daha ne kadar yıldız var? Kaldı.
Moskova'yı alabilir miyiz? Moskova nerede? Burada.
386 diyor. Ha, yıldız az kaldı diyor. Oraları alalım. Bence Kırım'ı doğru al. Oralar gereksiz geliyor bana ya.
Moskova ve çevresi.
Biraz daha aşağı. Çünkü buradan Kırım'a gideriz biz. Gerçi bu.
Bu kadar. Bu kadar. Böyle oldu. Yıldız buna yetti.
Kalpleri gönder.
Yıldız buna şey yapıyor.
Gönder de.
Böyle.
Reddederlerse
Reddederlerse ayvayı yedik biraz.
biraz daha kısarız.
Yok, kısınca kabul edecekler diye bir şey yok. Hadi oğlum. Kabul eder bence. Britanya ile de savaşta ya. Etti. Güzel. Kaç eyalet almışız? 86 tane eyalet almış olduk.
Evet arkadaşlar.
Büyük bir zafer.
Çok büyük bir zafer.
Ama Alman ordusu için çok küçük. Daha böyle bir sürü başarı olacak çünkü elimizde. Bir sürü daha başarılı savaş geçireceğiz.
Daha yeni başladık bu arada.
Daha yeni başlıyoruz arkadaşlar. <laughs> Baksana ordulara. Sen gitme. Petersburg'da kal.
Rusya'yı dolandırdık.
Ulan yani.
Orada dursun.
Belki de biz de dolandırılmış olabiliriz şu an. Bilmiyorum da. Yani şöyle sınırlarla
Ama onlar bastırırlardı. Adam demek ki adam demek ki biz gelene kadar toplamış toplamış böyle biz.
200 eyalete yakın.
Biz şeyi şey yapamadık. Şeyden çok ilerleyemedik. Şeyi şey yapamadık. Değil mi?
İşe.
Ordular çok arkada kaldı.
<laughs>
Keşke savaşa başlamadan önce hepsini öne çekseydim.
Oğlum hepsi zaten öne atlardaydı. Savaş esnasında bayağı geriye kaldı ordular.
Keşke bunu daha iyi yapalım.
Çünkü bayağı parçalanıyor ileriye doğru gidince Rusya'nın eyaletleri oyunda.
Evet yani.
Öyle olunca bayağı bölmek zorunda kaldık.
Gerçi şey, aynen Rusya'yı düşününce Rusya çok büyük bir yer.
Bu arada çok az kayıp verdik. 130 binlik orduyla girdiğimiz savaştan birkaçını da şimdi terhis ettim. 10 bin kayıpla falan geldik ha. 10 bin kayıpla bu kadar eyalet aldık, vay be.
Aras çok iyi yönetiyor ülkeyi. Yakında Türkiye.
Bu arada bu Alman İmparatorluğu, daha doğrusu Prusya Krallığı serisinden sonra arkadaşlar e, 1440 Osmanlı serisi olacak.
Cumhurbaşkanı.
Evet.
1440 Osmanlı. Çok mutluyum.
İstanbul'u filan fethedeceğiz lan.
Arkadaşlar bakın lütfen takip edip abone ol.
<laughs>
Takip edip aynı şeyi.
Evet. Dostlar, like atıp abone olmayı unutmayın cidden.
Arkadaşlar
İlk videomuz 60 üzerinde izlendi zaten.
şu çocuğu kırmayın. Çocuk.
Tamam tamam. <laughs> Dilencilik yapma. Ulan hadi. Şuradaki orduyu da terhis edelim. Tüm orduları terhis ettik mi şimdi biz?
Niye ters ettin?
Oğlum orduya ihtiyacımız yok. Tam gelir alalım. Evet, asimilasyonları başlatalım.
Tamam.
Evet dostlar, bir saniye durun. Evet dostlar, asimilasyonları yapalım.
Asimilasyon ne?
Ben sana anlatacağım video sonrasında Musti oyunu.
Evet arkadaşlar.
Evet, tam gelir alabilmek için eyaletlerimiz arkadaşlar. Hayda, hastalık çıktı.
Ben pek böyle oyna... Ne?
Hastalık çıktı, veba.
İnanılmaz böyle böyle şey olur.
Oğlum Hindistan'ın tamamında var bu arada veba. Her yerde veba var.
Biz neredeyiz?
E bizde nasıl yok? Lan o zaman niye bana hastalık var bildirimi geldi? Oyun iyice kafayı sıyırdı artık.
Oğlum hani veba çıkmıştır, sana da bilgilendir. Bak gazeteyle.
Doktorlarına söyle. <laughs> Veba aşısını bulsunlar.
Yani yayılabilir. Öyle bir şey var mı gerçekten böyle?
Bilmiyorum oğlum, uydurdum. Bu arada dur.
Önlem alabiliyor muyum?
Osmanlı ile şey barıştı. Ulan Viyana'yı alamadı Osmanlı be.
Lan gerçek hayattaki
Bu ne oğlum ya?
<laughs> gerçek hayattaki oldu.
<laughs> Avusturya'ya baksana. <laughs> Bu ne? Şu sap ne şöyle kenardan şurada.
Biz alalım. Osmanlı ile birlik imzalı ikimiz de alalım.
O- olabilir bu arada, artı 50.
Viyana'yı Osmanlı. Viyana'yı
Aa, ittifak olabiliyoruz.
Viyan Viyana'yı alın lan.
Ol lan.
Viyana'yı Osmanlı'ya salalım.
Olabilir. Şuraları bize ben alacağım ama sınırlarımızı çok kötü gösteriyor.
Tamam. Hadi bence bu bölüm yapabilir miyiz?
Bu bölüm yapamayız.
Yapamayız.
Çok bir sonraki bölüm.
Bir sonraki bölüm arkadaşlar.
Asimilasyonları da tam diyorum. Daha Fransızlarla da savaşacağız. Biz ne yapalım biliyor musun?
Evet arkadaşlar, arasından bir fikir.
O oyuna ne oldu? Ha, bir an bir çarpıldı oyun.
Bir...
Tamam oldu. Osmanlı ittifak olduk. Olur olmaz da hakaret etti Osmanlı yani.
Aa şu götten.
Anlamadım.
Yok, çikolata olan şu götten arkadaşlar.
Bu arada şimdi benim stratejim ne olacak biliyor musun? Viyana ile savaştığımız diyorum. Avusturya ile savaşacağımız zaman şuraları, Venedik'i falan ben Osmanlı'ya vereceğim. Şu İsviçre ile Sardinya Krallığı'nı da yesin Osmanlı, Fransa'ya sınır olsun. Fransa'nın direkt batı sınırından tamamen saldıralım istiyorum.
Ama küfür etti oğlum adam.
İttifak ama sonuç olarak savaşa çağırabilirim şu an istesem.
Tamam. O zaman.
Evet dostlar, yavaştan da bu videoyu bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.